Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugünkü eğitim videomuzun konusu Mini-LINK Craft. Mini-LINK Craft'ı kısaca özetlememiz gerekirse, TN'lere bağlanmamızı sağlayan bir arayüz aracı, bir software. Bunu nasıl kuracağımızı şimdi en baştan göstereceğim. Siz de videoyu izleyerek zaten kurabilirsiniz bilgisayarınıza. Aynı zamanda nasıl bağlantı yaptığımızı da göstereceğim. İlk önce benim kendi sitem olan keremyigit.com.tr'ye giriyoruz. Siz girdiğinizde ben buraya bir yere büyük ihtimalle şuralara software kısmı koymuş olabilirim. Koymadıysam da /software yazarsanız direkt çıkacaktır size zaten. Buradan Mini-LINK Craft indir butonuna basıyoruz. Mini-LINK Craft inmeye başladı. Şimdi biraz daha hızlandıracağım ben bu görüntüyü Mini-LINK Craft'ın inmesi için. Evet arkadaşlar, programımız indi. Şimdi programımıza bir dönelim. İndirilenlere girelim. Zaten Mini-LINK Craft burada direkt. Şunu bir masa üstüne atalım. Şuradan daha fazla seçeneğe bakalım. Tümünü ayıkla. Ayıkla. Evet. Şunu silebiliriz. Şurada kalmasın. Şimdi dosyamızın içine girelim. Burada 190 89 diye başlayan bir klasörümüz daha var. Buna girelim. Bir install dosyamız var. Exe dosyamız var. Bunu buradan tutup masa üstümüze alalım. Evet, geldi. Şimdi çalıştıralım. Evet. Şu an gerekli olan pack'leri yüklüyor. Paket kurulumlarını kendisi yapıyor. Evet, software ekranımız geldi. Buraya direkt iGirl, Next. Next demeden önce şunları da açıklayayım size. Bu programın kendisi bu TN'lere bağlanırken arada kullandığımız bir OTG kablo var. O kablonun driver'ı. Bir de FTP Directories. Bu da veri aktarımı ve veri çekimi yaparken kullanılan ara bölüm diyebiliriz. Next diyelim. Next diyelim. Ve şu an kendisi kurmaya başladı.
Ben burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitti. Bunları buradan silebiliriz. Masa üstümüzde durmasına gerek kalmadı. Başlat tuşumuza tıklayıp buraya Mini-LINK Craft yazdığımızda gelecektir zaten. Üstüne sağ tıklayıp dosya konumu aç diyelim. Sonrasında buradan masa üstümüze gönderelim. Nerede gönder tuşumuz? Burada. Gönderdik. Şimdi programımızı bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi programımız açıldı. Şu anda buradan normal IP'mizi, filtrelerimizi, kullanıcılarımızı girip ondan sonra sahaya bağlanmamız gerekiyor. Bir sonraki videoda sahaya nasıl bağlanılır, hangi tip kablo kullanılır, buralar nasıl doldurulur onları göstereceğim. Şu anlık program kurulumunu tamamladık. Umarım yardımcı olmuştur. Hepinize kolay gelsin diyorum.